Ee, bu sefer de YouTube kapak görselini anlatalım. Şimdi bizim zaten daha önce hazırladığımız kapak görsellerimiz var. Elçilik Eğitim Akademisi ya da işte gazete haberlerinin kapakları, YouTube kapakları, böyle birçok kapağımız var. Şimdi Canva eğitimleri ile alakalı bir kapak yapalım. Elçilik Eğitim Akademisi diye. Şimdi film rulosundan ben Canva'yı daha önce indirdim. Bunun arka planını tek tuşla kaldırıyoruz. Kaldırdık. Şimdi bunu çok sevmedim. Şöyle yapalım. Şeffaflık. Hmm, arkada başka şeyler var. Arkadaki şeyleri silelim şöyle. Tamam. Şimdi Canva dedik. Canva, Canva, ee, ne diyelim, eğitimleri. Canva eğitimleri. Bunun tamamını seçip kalın yapalım. Yazı karakteri de ne olsun? Şöyle yapalım. Rengi de rengi de bu olsun. Tabii rengi şey seçebiliyorsunuz. Gradyan şuradan ee, bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu ikinci rengi mavi yapalım. Turkuaz mavi şeyle aynı olsun. Şimdi oldu. Canva eğitimleri diyelim. Elçilik Eğitim Akademisi'nde beyaz yapalım. Pi Network Akademi yapalım ya da P P P Akademi. Ay bilemedim ne yapsak. Çok kararsız kaldım. Neyse Pi Akademi yapalım bu sefer. Akademi. Şunu şöyle küçültelim. Şöyle yapalım. Başka ne anlattık biz?
Böyle yapalım. Ay, hiç profesyonel olmadı. Çok kötü oldu. Ne yapacağız? Ne yapacağız bilemedim. Hmm, şunu değiştirebiliriz belki. Onun için de film rulosuna gidelim. Şunu alalım. Evet, bu iyi olabilir. Daha iyi bu. Ee, bunu da nasıl yapacağız söyleyeyim şimdi. Bu ortadaki kanvayı silelim. İnşallah siler. <laughs> E, sil, ha, sildi, tamam. Şimdi bunu konumlandırdan en arkaya gönderelim. En arkaya gönderdik. Ve şimdi bunun rengini nasıl değiştireceğiz? Onun rengini de şöyle yapıyoruz. Renk buradan değiştirebiliriz. Mesela beyaz, ikinci renk, e, pembe yapalım ikinci rengi. Şunu da öyle yapalım. Bunu da beyaza getirelim. Tam tersi olacaktı. Pembeye getirelim. Şunu beyaz yapacağız. Tamam, oldu. Oldu yani. Oldu sayılır. Ay, yine içime sinmedi. Ne yapacağız? Hmm. Ne yapacağız, ne yapacağız? Neyse, ben düşüneyim, bulayım. Size haber veririm. Bu. Bunu da buradan işte J P G bıdı bıdı falan filan kaydediyoruz. Ama YouTube kapağı olduğu için ekran görüntüsü alıp, hani çok kaliteli olmasına gerek yok YouTube kapaklarında. Şöyle kesip yine onu da yapabiliriz, tamam mı?